Kasaplık şerefli bir meslek, dürüstlüğü seven bir meslek. Yanlış yapan kendine yanlış yapar kasaplık mesleğinde. Dürüst olman lazım. İyi satarsan müşteri seni bulur ama sen kötü satarsan kimse gelmez sana. Ben altmış sene kasabım, yirmi beş yıla yakın eleman çalıştırdım. Ustalığımı buradan belirtebilirim ben size. Hepsi gelip elimi öperler. Hepsine sanat verdim. Yani sayamadım. Şu an Bursa'nın en meşhur yerinde çalışan benim kalfalarım var. Ben Cengiz Sarıkasap, bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Babamın kasabında çalıştığım senelerden beri. Bu dedelerim Kırım'dan gelmişler. bin sekiz yüz seksen dokuz senesinde kasap dükkanı açmışlar oraya. Soyadı dağıtımında dedem Kırım'dan gelmiş, gelmişler. Dedemin saçları kınalıymış. Nüfus müdürü demiş ki senin soyadın Sarıkasap olsun deyince Sarıkasap ünvanı buradan gelmiş. Babam dükkanda çalışıyor, evleniyor, ben dünyaya geliyorum falan derken böyle günler güzel geçiyor. Ben kasaplığa başladım dükkanda aşağı yukarı sekiz yaşında başladım. sekiz yaşından beri tezgahta çalıştım devamlı. Zevk aldım şimdiden. Şu anda gene çalışıyorum. Oğluma yardım ediyorum burada. Et olayı bambaşka. İncelik isteyen bir şey. Müşterinin zevkine göre et verirsen ne âlâ sana. Kasaplık mesleği zevkler. Ben zevkle hazırlamalıyım eti. Sana zevkle yiyorsun. Ben eti sana zevkle hazırlamalıyım yani. Çatalı bile batırışın farklı, eti kesişi farklı. Bunlar incelik isteyen bir şeydir. Bursa'da ilk paket tavuğu ben sattım diyebilirim size. Et tezgahı başka, tavuk tezgahı başka olması lazım. Müşteri işte iki dilim et de ister, üç dilim et ister yani. Biz bundan yılmıyoruz. Hizmetli olsunuz yani. Ben yaparım hizmetimi. Çocuğum da yapıyor. Et parlayacak rengi. Kasabına güveneceksin bir de. Ben Cengiz bana bunu hazırla. Ben yarım saat sonra geliyorum. Dedim adam aldım evine gitti mi? Çünkü güven, güven, kasaplık güvence isteyen bir şey. Güven isteyen meselesi bu iş. Bursa'da çok yerde toptan et verdik her tarafa. Namusumuzla, şerefimizle çalıştık, burada geldik. Kasaplık şerefli bir meslek. Dürüstlüğü seven bir meslek. Yani yanlış yapan kendine yanlış yapar kasaplık mesleğinde. Çok şükür. Oğlumla beraber çalışıyoruz şu anda burada. Ben altmış sene kasabım, yirmi beş yıla yakın eleman çalıştırdım. Ustalığımı buradan belirtebilirim ben size. Hepsi gelip elimi öperler. Hepsine sanat verdim. Yani sayamadım. Şu an Bursa'nın en meşhur yerinde çalışan benim kalfalarım var. Hep teşekkür ederler. Usta o benim belgem o yanlar. Usta kasap pratik olacaksın. İşinden yılmamak, hijyenik olmak lazım bir kere. Bir dürüst olman lazım. Müşteri seni bulur. İyi satarsan müşteri seni bulur. Ama sen kötü satarsan kimse gelmez sana yani. Bu iş böyle. Öyle ustalık bu yani. Ben her belgeyi verebilirim. Ustalık. Müşteri hizmetin karşılığında ustalık belgesi oluyorsun sen karşında şimdi. Ustalık olayı bu yani. Onu istediği yerde eti vermek, ustalık bu. Kırıcı olmamak. Adam mesela eti de bırakır da gider de beğenmez. Tamam haklısınız abi. Ustalık belge, ustalık bu ya, bu zaten.
Valla temizlik şart kardeşim. Saçlarını tarayacak, tıraşın olacak. Ben yetmiş yaşındayım, her zaman tıraş olurum. Ben tezgah, tezgahtarlık alışkanlığı var bende. E hep tıraş oluyorum. Niye? Tezgah geçeceğim. Yani çalıp tezgah geçmiyorum ama yani o alışkanlık bende var. Bunu gençler bunu öğrenmesi lazım. Sakallı olmaz. Elleri tırnak kesik olacak. Şimdi eldiven çıktı ki insanlar rahat etti şimdi. Eldiven çok güzel bir şey zaten. Eskiden öyle bir şey yoktu ki. Bizim eskiden kolluklarımız vardı. Beyaz gömlek giyerdik, kollukları takardık. Ne güzel. Müşteriler kuyrukta beklerdi. Kimse acele etmezdi. Mudanya'ya Ertuğrul gemisi geliyor. Ertuğrul gemisi geldiği zaman et bitiyor şeylerinde, depolarında. Atatürk geliyor şeye, Atatürk geliyor. Buraya şey Bernus fabrikası açmaya geliyor. Diyorlar et lazım bize iyi şey olarak. Sarı Kasap'ta buluruz diyorlar. Büyük dedem. Et götürüyor şey, Ertuğrul gemisine. Bu da bir, bir hatıra olarak bizde kaldı yani. Vallahi geçen gün buraya bir tane bayan geldi. E şey, ben yetmiş yaşındayım, o da galiba seksen yaşında var. Benim dedemden bahsetti, babamdan bahsetti, tüylerim diken diken oldu. Biz eski Bursalıyız, köklü Bursalıyız. Dedem astsubaylık kararımı dükkanda çalışmış. Bir de amcam da Maraşal Fevzi Çakmak Refakat Çavuşluğunu yapmış Ankara'da. Babam da muhafız alayında yapmış babam askerliğini. Uzun boylu olduğu için muhafız alayında asker yapmış. Böyle bir askeri tarihimiz var yani. Adapazarı'nda asker yaparken komutanımız başçavuş dedi ki, orada gidiyoruz Gölcük'e. Kardeşi gelmiş Gölcük'e. Savunma gemisi asker yapmış. Subaymış kardeşi de. Abi kardeş asker. Bir karacı bir denizci. Gittik savunma gemisine girdik içeriye. Kardeşini gördü. Ben daha girerken başladım ağlama. Tüylerim diken diken oldu. Daha odadan yukarı çıktık. Tutamadım kendimi, başladım ağlama. Odanın kapısında kapılar açıldı. Böyle dayanamadım. Yani orada görünce bu kapıları böyle tuhaf oldum yani. Öyle bir olay ki anlatamam size. Orada yatmış. Ne güzel bir gemi, ne güzel bir yatak odası. Tarif edemem ben size. Gençliği çok seviyorum. Her zaman genç kalmaya özenmişim de bu bende devam ediyor şu anda. Spor da yaptım, kayak da yaptım. Bunlar güzel bir şey zaten. Eski Bursasporluyum, Bursasporlu hastasıyım. Artık neye kadar giderse <laughs> Bursasporluyuz.